Polis memurlarının mesleki sorunları hakkında söz isteyen İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal'a aittir. Buyurun Sayın Tanal.
Değerli başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Polis güvenliğin en temel üyesidir polislik. Aynı zamanda adalete ilk açılan kapı karakollardır. Halkımızın huzuru polisin gururudur. Değerli arkadaşlar, polisin esas başlıklar şeklinde biz sayacak olursak, temel sorunlarına bakacak olursak, disiplin sorunu var, çalışma şartlarının sorunu var, tayin ve terfiyle ilgili sorunlar var, özlük haklarıyla ilgili sorunlar var, adliye teşkilatı ile ilgili sorunlar var, eğitim sorunu var, günlük insani ihtiyaçlarını giderme ile ilgili sorunlar var. Bu başlıklar şeklinde bu şekilde baktığımız zaman gerçekten bu sorunlar çözülemeyecek olan sorunlar değil, bu sorunların üzerine gelinebilir. Şu anda geçici görevle Güneydoğu'ya gönderilen polislerin hiçbirisinin kalacak yerleri yok. Medeni uygar ihtiyaçlarını karşılayabilecek şekilde elbiselerini değiştirme durumları yok. Banyosunu yapma durumu yok. Bunun hepsi vatandaşlarımız tarafından, emniyet mensupları tarafından gönüllü olarak toplanan yardımlarla gönderilmekte. Polislerin çalışma saatiyle ilgili normal altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olması nedeniyle ancak yüz seksen saat çalışması gerekirken iki yüz kırk saat, yani on iki yirmi dört olayı nedeniyle çalışması nedeniyle adeta angarya uygulanıyor emniyet mensuplarına çalışma koşullarıyla ilgili. Ek gösterge iki bin iki yüzden üç bine çıkarıldı, yani elli iki T L fark etti. Bu aynı görevi yapan asubayı, subayı, askerin hepsinin ek göstergesi üç bin altı yüz iken maalesef üç bin lira emniyet mensupları. Bu da eşit işe, eşit emek ücretine de aykırı olan bir husustur bu. Hem anayasamıza aykırı, hem Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı. Burada aynı şekilde mesele polis halkın polisi olması gerekirken, sınavla alınması gerekirken iki bin beş yüz polis sınavsız olarak alındı. Sadece fakülte üçüncü ve dördüncü sınıfında su ürünlerinde bulunan üçüncü dördüncü sınıf öğrencileri alındı. Cumartesi, pazar günleri altışar saat eğitim verilerek iki bin beş yüz polis şu anda görev, e, e, görevi atandı. Ancak bunun yerine Polis okulları kapatıldı. Hazır meslekte yetişmiş olan polisler varken bu polis diplomasını alan insanlar atanmadı. Bunların yerine fakültede hani hızlandırılmış eğitim vardı, eğitim enstitüleri vardı bir dönem geçici iki aylık, üç aylık, bu şekilde polisler yetiştirildi, gönderildi. Aynı zamanda geçici görevlendirmeler. Şu anda geçici görevlendirme üç aylık geçici görevlendirmeler yapılıyor. Bu da liyakat esasına göre değil. Güneydoğu'ya şöyle yapılıyor. Kimin eş dostu varsa onlar gönderilmiyor. Eş dostu olmayan insanlar gönderiliyor. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Aynı şekilde il içerisindeki atamalar var. İl içerisinde atamalar gerek kaymakam tarafında gerek valilikler tarafında polisler keyfi olarak yerleri değiştirilmekte ve aynı zamanda geçici görevle ilgili sürelerde uzatılmış olmakta. Burada liyakat esası emniyet mensubunun içerisinde yok. Emniyet mensupları içerisinde tamamen bir keyfilik veyahut da ya bir e, okuyucular grubu veyahut da menzil grubunda onay getirilecek ki polislerde tayin terfi işi olabilsin. Aynı şekilde emniyet teşkilatının içerisinde polisin görevi tebligat memuru değil. Polislere tebligat yaptırtılıyor. Polisin görevi pasaportla ilgili değil. Bunlar yaptırtılıyor. Bunlar hakikaten kabul edilebilir bir durum değil. Yani polis ne oldu? Esasen organize şubeden, terörden ülkemizin her tarafında sürekli bombalar patlıyor. Bu bombalar niçin patlıyor? Saat on yedi yirmi beş zilini gösterdiği zaman ilk yaptıkları iş ne oldu on yedi yirmi beşte saat? Saat on yedi yirmi beşte yaptıkları ilk iş organize şubeyi dağıttılar. Terörle şubeyi dağıttılar. Kaçakçılık şubesini dağıttılar. Bu tür şubelere işin ehli olmayan insanlar getirildi. Değerli arkadaşlar, organize bürodan, terörle mücadele bürodan yetişmiş elemana ihtiyaç var. Onun için ülkemizin her tarafında bombalar patlıyor. Yetişmiş olan kadrolar e, bertaraf edildi, görevden alındı, sürüldü. Meslek içinde eğitim maalesef verilmiyor. Ayrıca polisin kıyafetleri kalitesiz, ütü tutmuyor ve bu giydikleri ayakkabılar dahi rahatsız ediyor. Değerli arkadaşlar.
Teşekkür ederim Sayın Tanal.